Ee, bir gün işte otelden sorumlu olduğum dönemde oraya gittim işte. Misafir lobide şikayet ediyor. Ben de tesadüf oradan geçiyorum. Dedim ki ben otelin genel müdürüyüm, yardımcı olabilir miyim size falan. Dedi ki benim dedi odam dedi deniz tarafıydı. Benim odamı benden izinsiz değiştirmişler dedi. Ben dedim ki nasıl değiştirebiliriz yani odayı dedim çocuklara odası değişti misafirin yok dediler aynı işte dört yüz beşte kalıyor neyse hatırlamıyorum. Sonra dedim ki yani nasıl olur falan. Sonra dedim ki dönen binada mı kalıyor misafir? Evet tamam dedim o zaman buyurun. Aşağı indik misafirle. Misafir şimdi üç yüz altmış derece turunu dört saatte tamamladığı için çok yavaş bir hızla dönüyor.
Dönüyor.
Misafir geliyor odasını açıyor, denize bakıyor. Sonra öğleden sonra gelip açtığı zaman karşısında orman var ya da bina var, diğer bina var. Tabii diyor ki değiştirildi. Akşamleyin mesela çok geç saatte bardan şuradan buradan dönenler diyor ki asansör kaybolmuş, asansör gitmiş falan diyorlar. Bina dönüyor çünkü. Asansöre geldiğiniz yerde yok. Öbür tarafta yandı orada.
Ya da, eee, sarhoş falan değilse de kendini sarhoş zannedebilir.
Aynen, aynen öyle.
Allah Allah, kafam iyi herhâlde. <chuckles>
Havuza düşünün altında oturma yerleri var. İşte şezlongu ya da işte koltuğa bırakıyorsunuz havlunuzu, tişörtünüzü, atlıyorsunuz havuza. Yüzüyorsunuz, bir geliyorsunuz yok orada. Kim aldı benim eşyamı falan. Çok yaşadık bunları. O dönemde de mesela tuvalet kapıları ve banyo kapıları yok. Sadece bir kumaşla ayrılmış odanın şeyleri. O, o dönemde de insanlara onu kabul ettirebilmek bizler için büyük challenge oldu mesela.
Zordu ama o biraz zor ama gerçekten.
Evet, yani
Yani onu şimdi biriyle paylaşıyorsanız odayı, özellikle de iş seyahati falansa hiç <chuckles> o olacak bir şey değil yani o gerçekten.
aynen, aynen. Evet, biraz orada zorlandığımız zamanlar oldu. Bir gün ben de gidip güneyde işte on beş yirmi odalı bir yer açacağım da işte böyle emekli olup gideceğim orada her gün bahçesinde şey yapacağım.
Sanki çok kolaymış gibi.
Kendi misafirlerime hizmet edeceğim.
<chuckles>
Dönemezsin. Para yok bu işte.
Evet.
<laughs> Ayakta kalamazsın.
<chuckles> Yok. Hayır, bir de işin şeyi de emeği de cabası yani yaptığın iş.
Eskiden de haya, hayaline P and L tutmuyor yani.
<laughs> Değil mi?
Hayaline rakam altta, alt rakamları tutturamıyorsun. Yani öyle bir dünya yok.